Birlik ve beraberliğimizin teminatı Sayın Cumhurbaşkanımızın yol ve dava arkadaşı geliyor.
Biz köylerimizden iki kasa meyveyi Erzurum'a göndermek için saatlerce araç beklediğimizi, gönderdikten sonra gün içerisinde o meyvenin deforme olduğunu, ürettiğimiz ürünleri tanıtamadığımızı kendi çocukluğumdan, gençliğimden iyi biliyorum. Bu güzergah da artık tünelin de yapılmasıyla beraber işlek bir hale gelecek inşallah. Hal böyle olunca da bölgede yaşayan hemşehrilerimizin ürettikleri yöresel ürünleri pazarlayabilecekleri böyle nezih alanlara ihtiyacı vardı. Şimdi gezeceğiz herhalde açılışını yaptıktan sonra. Ben bu bölgedeki yöresel lezzetlerin bölgemizi ziyaret eden yerli turistlere, yabancı turistlere hizmet verecek şekilde, onların beğenisine sunulacak şekilde pazarlanmasına katkı vermesi amaçlanan bu projeyi gerçekten destekliyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten üçüncü dönemi, ustalık dönemi, çok ciddi konulara el atıyor. Kendisiyle yaptığımız görüşmelerde de bu dönemde yapacağı şeylerin heyecanını anlatırken hissediyorum gözlerinden. Şunu yapacağız, bunu yapacağız. Ben bu dönemde Erzurum'un belediyecilik anlamında ciddi bir farkındalık oluşturacak hizmetler alacağını tahmin ediyorum. Bekliyoruz başkanımızda da. Bunlar, bu da bunlardan bir tanesi. Geçtiğimiz dönemde bazı ilçelerimizde hayata geçirdiği yöresel mimariyle giydirme ilçelerimizin özellikle gerçekten çehresini değiştirmişti. Şimdi bunları da yaygınlaştırırsak belediyecilik anlamında ciddi bir hizmet olmuş olacak. Yöremizin insanların ürünlerini pazarlaması açısından onlara ekonomik anlamda ciddi bir katkı olacak. Ama belki hepsinden de önemlisi bölgemizin hem kültürel anlamda tanıtımı hem sosyal anlamda tanıtımı açısından çok faydalı bir girişim olacak. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yöresel ürünler çarşımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir de başkan vekilimiz de burada bu tür güzel etkinliklerin sayısının artmasını Sekmen Başkanımızdan özellikle talep ediyoruz. İhtiyaç duyan bütün ilçelere inşallah yapar. Yapması için biz de destek oluruz. Hayırlı olsun tekrar ilçemize, köyümüze, ilimize.
Hamidiye Yayla balığı. Kızılcık mı bunlar? Onlar kızılcık. Bunlar
Kalabalıktan bir şey yapalım. Bir gün çek istersen.